Hazreti Ali şöyle buyuruyor, buyuruyor. Resulullah Resulullah'a şöyle dedim. Aleyhisselatü vesselam. Acaba vaat edilen Mehdi bizden midir yoksa başkasından mı? Resulullah şöyle buyurdu. Bizden olacaktır. Allahu Teala bu dini Mehdi vasıtasıyla sona erdirecektir. Nitekim bu dinin ortaya çıkışı da bizimle oldu. Bizim vasıt, bizim vasıtamızla şirkten kurtuldukları gibi de bizim vasıtamızla şirkten kurtuldukları gibi bizimle de fitnelerden kurtulacaklardır. Allah Allahu Teala bizim bereketimizle şirk ve putperestlik döneminin düşmanlıklarından sonra kalplerini birleştirip onları dinde kardeş kıldığı gibi fitne döneminin düşmanlıklarını da kalplerinden silecektir. Yani terörist, anarşist, saldırgan, savaşçı kimse kalmayacak diyor Hazreti Ali. Biharul Envar cilt elli bir sayfa seksen dört. İspatul Hüdat cilt yedi sayfa yüz doksan bir. Mecmuaü Zevait Ali bin Ebu Bekir Haysemi Kahire baskısı cilt yedi sayfa üç yüz on yedi.